Ulusal basındaki haberlere göre, adını vermek istemeyen askeri yetkili yaptığı açıklamada, silah taşıyan askeri konvoyun Borno eyaletindeki Maiduguri-Mainok karayolunda Boko Haram'ın saldırısına uğradığını belirtti. Yetkili, "Teröristlerin saldırısında aralarında bir komutan dahil 31 askeri kaybettik." dedi. Nijerya'da Boko Haram'ın 2009'dan beri düzenlediği kitlesel terör eylemlerinde 20 binden fazla kişi öldü. Terör örgütü, 2015'ten bu yana ülkenin sınır komşuları Kamerun, Çad ve Nijer'de de saldırılar gerçekleştirdi. Örgütün Çad Gölü havzasındaki saldırılarında en az 2000 kişi hayatını kaybetti. Terör saldırıları ve çatışmalar nedeniyle yüz binlerce kişi göç etmek zorunda kaldı.